Efendiler, İstanbul bunalımı üzerine yaptığım açıklamalar epeyce uzadı. İstanbul'da zaten öteden beri süre gelmekte olan durumdan daha birçok şeyin ortaya çıktığına şahit olacağız. Müsaade buyurursanız tekrar İstanbul'a dönmek üzere biraz da Edirne taraflarındaki duruma göz atalım. Şimdiye kadar yaptığım genel açıklamalar sırasında yeri geldikçe Trakya'yı da teşkilat ve tasarılarımızın hiçbir vakit dışında tutmadığımızı anlattığımı sanırım. Edirne ile olan ilişki ve haberleşmelerimiz memleketin her yeriyle olduğu gibi devam ettirilmekteydi. Yapılan haberleşmelerimizdeki dikkate değer bazı noktaları yüksek heyetinize açıklayarak bildirmek uygun olur. Birinci Kolordu Komutanı Cafer Tayyar Bey, 31 Aralık 1919 tarihli pek etraflı bir raporunda, Trakya ve özellikle Batı Trakya'da Yunanlıların yaptıkları işleri ve giriştikleri teşebbüsleri pek güzel açıklıyordu. Bu olağanüstü çalışmalara karşı kendisinin gerektiği gibi tertibat alamadığından şikayet ediyordu. Kolordusunun bu durumda ve ileride ortaya çıkabilecek olaylar karşısında görevini yapmaya imkan verecek bir durum almasına General Milne'nin müsaade etmediğinin haberleşme sonunda anlaşıldığını haber veriyordu. General Milne'nin tertibat almamıza müsaade etmeyeceğine elbette şüphe yoktu. Bu açık gerçeği yazışma yoluyla anlamaya bilmem nasıl bir düşünce ve mantıkla kalkışılmıştı. Cafer Tayyar Bey'e 3 Ocak 1920 tarihinde verdiğim talimatta gönderdiğimiz gizli yönetmeliğe uyularak silahlı birlikler kurulmasını yeniden hatırlattım. Askeri durumun değiştirilmesiyle elde edilemeyen yararların bu şekilde elde edilmesi gerekir dedim. Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya da yine aynı tarihte durumdan bahsederek Yunanlıların Doğu Trakya'da olsun hazırlıklarına engel olmasını yazdım. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin gönderdiği raporlarda gerektiği gibi teşkilat kurulamamakta olduğuna işaret ediliyor ve bazı yüksek dereceli memurlardan şikayet ediliyordu. Bu gibi memurlara öteden beri bazı uyarılarda bulunuyordum. Asıl şikayet Cafer Tayyar Bey'den gelmeye başladı. Örnek olarak bununla ilgili olarak okuyacağım şu mektup bir fikir verebilir sanırım.
26.1.1920. Sayın Paşam, Arif Bey'in Trakyalılar hakkında söylediklerini doğrularım. Trakya Cemiyeti maddi güçle desteklenmemiştir. Maalesef Cafer Tayyar hepimizi aldatmış. En küçük bir teşkilatlanmaya girmemiş, bir tek tüfekle bile silahlandırma yolunu tutmamıştır. Cafer'i şahsını düşünmekte suçlarım. Bulgaristan olaylarından da tamamen habersiz, tam bir gaflet içindedir.
Son günlerde Cafer'in tümenlerine gönderdiği yazılı bir emir tesadüf eseri olarak elimize geçti. Yunanlıların yaptıklarından ve niyetlerinden bu durum karşısında artık müdafaa-i hukuk talimatı uyarınca milli teşkilata başlamak gerekirken, komutanların bu konuda subaylar vasıtasıyla halka yardım edip etmemek hakkındaki düşüncelerini soruyor. Artık düşününüz. Allah milli meselelerde aldatanları kahretsin. Fakat aldanmış olanlara da çok yazık. Sonuç, Bulgar askeri Batı Trakya'yı boşaltarak gittiği 5-10 memurla 150-200 jandarmadan başka kuvveti bulunmadığı halde kendisinden ihtilal ve savaşla vatanı savunmasını beklediğimiz Trakya bir şey yapamadı. Cafer bu durumun üzüntüsünü çekti mi bilmem. Bu yüzden artık Topçu İhsan'ı, Baytar Rasim'i, zeki, hareketli, ölçülü, kendisine güvenilir bir arkadaş, teşkilat kurmak üzere Trakya'ya göndereceğiz. Buradan silah da göndereceğiz. Kör olası Cafer, yalnız bunları serbest bıraksın. Gölge etmesin, başka ihsan istemeyiz. Edirne hattını İngilizler kendi askerleriyle teslim alıyor. Yunanlılar Hadımköy, Çorlu, Lüleburgaz'da toplanıyor. Bulgaristan kaynaşıyor. Yunan eşkıyalığı artmakta. Halkın şikayeti karşısında vali elini ovuşturmakta. Cafer acizliğini göstermekte. Trakya'nın Bolşevikliğe karşı yabancı kuvvetlerin yığınak yeri olması, Bulgarların saldırılarına uğraması beklenebilir. Orada kuvvetli bir pençe ve beyin lazım. Ne Cafer ne vali bu işin ehli de değillerdir, fedakar da değillerdir. İşte durum budur. Ben bunlarla çok uğraşıyorum. Geçen gün bir şifrenizi almış, pek üzülmüş ve şifreyle açıklama rica etmiştim. Cevap alamadım. Paşam, şahsi bir siyaset güttüğümü mü zannediyorsunuz? Yoksa maksadı kavramayacak, durumu etraflı olarak anlamayacak ahmaklardan olduğumu mu zannediyorsunuz? Her iki durumu da protesto ederim. İnancım ve gayem birdir. Hiç şaşmadan yürüyorum. Yalnız başka bir şey düşünüyor da bana söylemek istemiyorsanız ona bir şey demem. Açıkça bildirmenizi rica ederim. Sert ve azarlayıcı sözlere son derece üzülürüm. Bu beni çalışmaktan alıkoymaz. Beni muhalefete geçirmez. Fakat arada pekala bir kişilik meselesi doğurabilir. Buna dikkatinizi çeker, bir gerçek ortaya çıkmadan ve benim neler çektiğimi anlamadan teşebbüslerde bulunmamanızın mevkinizden beklenen ve hiç ihmal götürmeyecek olan incelik ve yumuşaklık gereği olduğunu şuracıkta belirtmeme müsaade buyurunuz. Saygılarımı sunar, başarılar dilerim paşam. Vasıf.
Efendiler, Edirne'den gelen yazılardan ve raporlardan bence yanlış bir görüş takip edildiği anlaşılıyordu. Şimdi okunan mektupta da bu yanlış görüşün benimsendiğini gösteren cümleler vardır. Bu yanlış tutumu düzeltmek için öteden beri belirtilen görüşlerimizi 3 Şubat 1920 tarihinde Cafer Tayyar Paşa'ya ve İstanbul'da Rauf Bey'e bir kez daha bildirdim. Tekrar ettiğim görüş şuydu.
Doğu ve Batı Trakya'nın milli bir bütün olarak tasavvur ve ifadesi doğru bir politika değildir. Doğu Trakya, itiraz ve tartışma kabul etmez şekilde yurdumuzun bir parçasıdır. Batı Trakya ise bir anlaşmayla daha önce terk edilmiş olan bir bölgedir. Olsa olsa Doğu Trakya, Batı Trakya'nın kurtarılmasına çalışanların bir hareket üssü olabilir. Doğu ve Batı Trakya'nın birliği üzerinde ısrarla direnmek, Doğu Trakya üzerinde de bazı iddiaların ileri sürülmesine yol açabilir. Bulgarların da Adalar Denizi'nde iktisadi bir çıkış kapısı istemeleri üzerinde ayrıca düşünülmeye değer. Bulgaristan için de bu bakımdan gayret sarf edilmelidir. Cafer Tayyar Paşa da memurlardan, ileri gelenlerden ve halktan şikayet ediyordu. 7-8 Mart 1920 tarihli bir şifresinde, bizde halk her işi hükümetten beklemekte. Sivil idare amirlerinin neme lazımcı tutumları yüzünden milli teşkilat yüksek emirlerinize uygun olarak kurulamamaktadır. İl sınırları içinde sık sık yapmakta olduğum teftişlerde özellikle köylülerle sıkı temas kurmaktayım. Fakat her köye gitmek mümkün olamıyor. Teşkilatın köklü ve yaygın olması hepimizin ortak isteği olup, bunun da ileri sürülen sakıncaların ortadan kaldırılmasına çalışmakla gerçekleştirilebileceği bilgilerinize sunulur diyordu. Efendiler, General Milne, Cafer Tayyar Paşa'ya askeri durumu değiştirtmiyor. Vali ve mutasarrıflar tarafsız kalıyor. Her işi hükümetten bekleyen halka, milli teşkilatın kurulmasında yardım ve öncülük etmiyorlar. Bu sakıncalar giderilmedikçe teşkilatın köklenip yaygınlaşması da mümkün görülmüyor. Efendiler, başka bir münasebetle Karakol Cemiyeti'nden ve onun çalışmalarını yasaklama konusundaki teşebbüslerimizden bahsetmiştim. Bu cemiyetin İstanbul'da hala teşkilatını genişletmeye çalıştığı anlaşılıyordu. Yeniden şöyle bir uyarıda bulunmak gerekti.
Yazıyla 12.3.1920. Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Albay Şevket Beyefendi'ye. İstanbul'da bulunan teşkilatımızın gayeye hizmet konusunda yetersiz olduğu anlaşılmaktadır. Çeşitli zamanlarda ve özellikle bugünlerde Ankara'ya gelen ve durumu bilen bazı kimselerin verdiği bilgilere göre, bundaki başarısızlık sebebi Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Teşkilatı adı altında Karakol Cemiyeti tüzüğünün uygulanmaya çalışılmasından ileri gelmektedir. Karakol Cemiyeti'nin tüzüğü, birçok kimseyi teşkilatla ilişki kurmaktan ürkütmüştür. Bu sebeple Müdafaa Hukuk Teşkilatı tüzüğünün esaslarına göre teşkilatlanmak özellikle İstanbul için yeterlidir. Çünkü İstanbul'da asıl gücü fikir akımlarını birleştirmede aramalıdır. İstanbul'da fiili hareketler ve özel teşebbüsler için kurulacak silahlı teşkilatta bile Müdafaa Hukuk Tüzüğü ekinin uygulanması gerekir. İstanbul Merkez Heyeti'nin ve ona bağlı şubelerdeki yönetim kurullarının ortaya çıkmasında bir sakınca görülüyorsa, bu kurullara girecek olan kimseler şahıslarını gizli tutabilirler.
Bu esaslar çerçevesinde kurulmuş ve kurulacak olan teşkilatın ve bunların merkez heyetleriyle yönetim kurullarını oluşturan kimselerin adlarının güvenilir bir vasıtayla gönderilmesine yüksek lütuf ve yardımları özellikle istirham olunur efendim. Heyeti temsili adına Mustafa Kemal.